Oto World kanalından merhaba. Bugün trafik cezasını nasıl yatırabileceğimize bakacağız. Arkadaşlar, bu yatırım işlemini yaparken Vakıfbank mobil uygulamasını kullanacağız. İlk başta uygulamamıza giriyoruz ve daha sonra sağ alttaki tüm işlemler kısmına giriyoruz. Buraya girdikten sonra ödemeler diyoruz ve karşımıza vergi, ceza ve icra çıkıyor. Buraya tıkladıktan sonra trafik cezası işlemleri denen yere giriyoruz. Sorgulama türü diyor. Sorgulama türünde iki türü var. Biri borç sorgulama, diğeri de beyanlı ödeme. Borç sorgulamada bir trafik cezasının olup olmadığını, varsa ne kadar olduğunu öğrenebilirsiniz. Beyanlı ödemede ise var olan bir trafik cezasını ödemek için işlem yapmanız lazım. Yani eğer bir cezanız varsa beyanlı ödemeyi seçiyorsunuz ve burada aşağıdaki verilen bilgileri dolduruyorsunuz. Doldurduktan sonra devam deyip ödeme şeklinizi seçiyorsunuz. Ödeme türünüzü seçiyorsunuz ve işleminizi bitirmiş oluyorsunuz. Buna benzer ödeme videolarını da videoda kartlar bölümüne koydum. Oradan ulaşabilirsiniz.